Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız her zaman gibi adım atacak mı olacak. Biliyorsunuz 10 günde bir, bir haftada bir yapıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı yoksa hala da atmayı düşünmüyor mu? Veyahut da vadesi uzun mu olacak, kısa mı olacak? Gerçi Mars Retrosu'nda atmasa da olur da. Yani önümüzdeki 2 ayda düzelecek olan ilişkilerden pek umutlu değilim ben açıkçası, onu da söyleyeyim. Şimdi bakalım. Biliyorsunuz bu destelerden seçtiğimde ek deste kullanıyorum. 3, 4. Şimdi ikinci destemize, üçüncü destemize pardon. Bunlara 4. Bunlara birer tane taş koyacağız arkadaşlar. Bakalım. Şimdi taşlarımı alıp geleyim arkadaşlar. Onları hazır etmemişim. Siz odaklanın. Birinci, ikinci ve üçüncü destemiz. Objeleri getireyim ben. Halacığım. <laughs> Evet. Sen orada bekle. Yeğenim var bugün arkadaşlar. Biraz sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi adım atacak mı açılımı yapıyoruz. Objelerden birine odaklanıp seçebilirsiniz. Bakalım. Şimdi birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Ben birden başlıyorum. Şöyle birinci destemiz sarı kalbi seçenler, 2 kupa yedilisi, yıldızlar kartı, araba kartı, kılıç ikilisi. Şimdi aslında burada kişinin en başta çok böyle kararsız, hangi yolu seçeceğini bilmediği, belki önünde engelleri olduğu, engeller dediğimde bu şey olabilir arkadaşlar, hani kafa karışıklığı olabilir veya kötü bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz veyahut da hani platonikseniz bile tam bu kişinin aklında olan imajı vermemiş olabilirsiniz. Yani sizden bir okey alamamış olabilir diyelim. Şimdi bu videoyu Bir dakika arkadaşlar. Halacım dur, halacım dur. Buyur, çıkabilirsin. Kusura bakmayın arkadaşlar. 2 yaşındaki çocuk böyle oluyor maalesef. Şimdi devam edelim. Karıştırmıştık. Seçimlerimizi yapalım. Bir de ben şu desteden de faydalanacağım. Ne kadar çok deste o kadar iyi cevap diyormuşum. Yok, ortalama aynı cevapları veriyor ama neden olduğunu, niye adım atamadığını da veriyor arkadaşlar böyle çoklu destelerde, onu da söyleyeyim. O yüzden ben böyle bir açılım yapıyorum. Burada kafa karışıklığı aslında adım atmak isteyip de sanki önünde bir engelinin olduğu. Bu engel arkadaşlar şu da olabilir. Mesela illaki bir kavga, bir tartışma değil. Aklını karıştıran bazı kişiler. Evet. Yani çevresinde aklını karıştıran arkadaşlarım olabilir. Negatif düşünüyor olabilir. Bir evliliği olabilir. Bu durumun içerisinden nasıl çıkacağını bilmiyor olabilir. O yüzden adım atamamış olabilir. <laughs> Çok düşünmüş arkadaşlar. Şöyle yapalım, daha iyi olacak. Net kartları görelim. Sizin için. Tabii ben artık hani bizler fotoğraflardan net anlıyoruz. Bilge. Şimdi arkadaşlar burada bir kadersel süreç var. Bu kişinin adım atacağını ben düşünmüyorum. En azından yakın bir zamanda bir adım atamayacak arkadaşlar. Yakın bir zamanda bir adım atamayacak. Çünkü gerçekten çok negatif olaylar yaşanmış olabilir. Bununla birlikte evet sizden etkilenmiş. Tamam, burada bir sorun yok. Hani sizi çok güzel buluyor. Güçlü bir başlangıç yapmayı düşünmüş mü arkadaşlar? Düşünmüş. Bakın burada düşündüğünü gösteriyor. Asılan adam aydınlanma demektir. Düşündüğünü gösterir ama bakın burada arkadaşlar ya bu kişinin onu bağlayan bir evliliği var ya da üçüncü kişiler var. Etki eden üçüncü kişiler, bağlı olduğu durumlar var. Ve bu durumun içerisinden nasıl çıkacağını bilmiyor. Hadi bunlar yok diyelim. Bunlar yok.
O kadar negatif bir enerji var ki burada şeytan kartıyla. Yani bu negatif düşünceler, arada çıkan gerginlik, kaostan dolayı diyelim ki siz restleştiniz bu kişiyle. Büyük bir kavga, büyük bir tartışma yaşadınız ve bu kişi size baktığında artık hani şey görüyor arkadaşlar, hani negatif düşünüyor. Yani bir şey görmüyor. Negatiflik var burada. Yani kötü düşünme, kötümserlik olur ya, böyle karamsarlık, kötümserlik. Ya ben gitsem de artık bu durum düzelmez, bir şeyler artık yoluna girmez şeklinde bir düşünce şeyi var, düşüncesi var. O yüzden aslında kafası bu kadar bulanık. Aslında ne yapacağını bilememiş arkadaşlar. Belki şu da olabilir. Şimdi bu videoyu izleyenler bana adım akıllı adım atacak mı? Hani böyle bir gel bir gitli durumlar olmuş olabilir arkadaşlar. Bunlar için de geçerli bu durum. Kafası çok bulandığı için adım atmış olabilir veya bir gel bir git yaşamış olabilir ama bu kişiden çok umutlu değilim ben. Çünkü bir kadersel sürece girmişsiniz. Aslında yaşadığınız olay olması gerekeni yaşamışsınız arkadaşlar. Burada aşıklar kartı sürecin belli olmadığını ve bu kişinin sadece tamamıyla zihninin bulanık olduğunu ve kendi problemleri, kendi sorunlarının da olduğunu gösteriyor. Yani bu ilişkiyle ilgili düşünmek yerine kendi hayatındaki sorunlarını halletme sürecinde diyebiliriz. Bu ilişkiyi bir kenara koymuş, hatta bu yöne baktığında bu yönü tamamen negatif görüyor. Güçlü bir başlangıç için kendini kesinlikle hazır hissetmediği bir dönemin içerisinde. O yüzden şu an için adım atmayacak diyebiliriz bu açılımda. Şimdi şöyle bir durum var. Hani değişebilir mi? Enerjiler değişir diyoruz. Evet. Mühim bir olay olur, değişir. Ama şöyle bir durum var. Yani hani bu kişiyi sanki etkileyen birileri varmış gibi, bir olay varmış, bir durum varmış gibi hissettirdi bana. Mesela tamam, çok kötü bir olay yaşamışsınızdır. Ama birisi de bunun yanındaki bir insana demiştir ki hani o kişi hani sana uymaz, sana yakışmıyor veyahut da o ilişkiyi sürdürüp de ne yapacaksın falan vesaire gibi konuşmuştur ve bu kişinin zihnini bulandırmıştır ki zihin bulanıklığı var. Şimdi şöyle bir şey, bilhassa hayatınızdaki kişi uyarı vereyim arkadaşlar. Bir terazi burcuysa, yükselenin terazi ise, terazi etkili ise arkadaşlar çok yakın çevresini çok dinler. Arkadaşlarını, ailesini, dostlarını çok fazla dinler, önemser. Akıl aldığı insanlar sizden hoşlanmıyorsa bu tabloyu görmek mümkün arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki evet terazi burcu ama hiç mi böyle olmayacak? Terazi burcunun Kalbine gitmek istiyorsanız bir çevresindeki insanlara kendinizi sevdirmeniz gerekiyor en başta. Şimdi bilhassa kararsız insanlar böyledir arkadaşlar. O yüzden terazi burcu dedim. Kendim de bir terazi burcuyum. Siz böyle mi yapıyorsunuz? Evet, ben de böyle yapıyorum maalesef ki. Çünkü terazi burçları böyledir. Sanki burada işte terazi burcunun verdiği böyle hani yetkisiz olma, yani etkin olamama durumu var. O yüzden teraziden bahsettim ama tabii bu kişi terazi burcu olmayabilir. Bu kişi farklı bir burç olabilir ama burada engel var arkadaşlar. Kişinin en başta zihninde engel var ve bu konuyu kapatma. Yani kendi içine girdiği bir inziva süreci içerisinde. Kendi problemlerini çözmeli, kendi sorunlarını çözmeli, daha sonra bunu düşünmeli. Ben burada bir umut görüyor muyum? Aslında umut şurada var arkadaşlar. Şunu söyleyeyim bakın. Asılan adam, kudret ve yıldızlar kartı. Aslında bu kişinin size karşı duygusu olduğu veya sizi beğendiği, sizden hoşlandığını görebiliyorum. Ama burada asılan adam başlama sürecini ertelediğini gösteriyor arkadaşlar. O yüzden bu destede ben adım yok diyorum. Evet. Dislike atıyorsunuz genelde ama hani bunda da atabilirsiniz. Yani benim için sıkıntı yok da. Burada bir ikilem var. Yani ikilem hiç geçmemiş. Zihin bulanıklığı hiç geçmemiş. Bunun süreci var ki videonun başında da söyledim arkadaşlar. Mars Retrosu'ndayız. Önümüzdeki 2 ay boyunca Kasım 15'e kadar bir Mars Retrosu yaşayacağız. Ve bununla birlikte bir Merkür Retrosu yaşayacağız. Yani aslına bakarsanız şu süreçte ekslerin geri dönmemesinin bir faydası var. Bence dönmesinler. 2 ay sonra, 3 ay sonra dönsünler. Çünkü bu süreçte bazı problemler çözülürken büyük anlaşmazlıklar da olabilir. Şimdi birinci destemiz bu şekildeydi. Birinci desteği seçenler benden özel danışmanlık almak istiyorsanız altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ya asistanım Sema'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Adalet kartı, Tılsım sekizlisi, Kupa sekizlisi, Kılıç kraliçesi. Olay <laughs> sanki Temmuz sonu, Ağustos ortaları, Ağustos sonu gibi, Eylül başları gibi gerçekleşmiş gibi duruyor. Yani Temmuz sonu olabilir. Şimdi şurada adalet kartının, şurada kılıç kraliçesinin konumlanması bu ilişkide gerçekten büyük gerginliklerin, büyük sıkıntıların olduğunu bize anlatıyor arkadaşlar. Şimdi bizim sorumuz adım atacak mıydı?
Ya bu tabii olay 8'li vadeler içerisinde de gerçekleşmiş olabilir. Çünkü 8'i çok verdi. Gene asılan adam. <laughs> Gene 8, kılıç sekizlisi. Şeytan. <laughs> Şimdi çok negatif enerjiler var demek ki gökyüzünde arkadaşlar. <laughs> Bir kere burada siz çok negatifsiniz. Yani sizin duruşunuz çok negatif. Büyük ihtimal hani bir aldatma olabilir. Şimdi şöyle bir durum var. Burada adım görmüyorum. En başta onu söyleyeyim. İkinci desteği seçenlerde de durum vahim. Çünkü şöyle bir durum var. Evet, adım isteniyor. İstenmiyor değil ama arada öyle bir şey olmuş ki hani tutarsızlık, böyle bir kavga, bir gürültü, nasıl desem bir adaletsizlik, bir haksızlık yaşanmış. Ve bu kişi bu süreç içerisinde nasıl bir yönde hareket etmesi gerektiğini bir türlü bulamamış arkadaşlar. Burada adalet kartı, araba kartı ve meditasyon kartı bunları söylüyor bize. Şimdi böyle kılıçlar çekilmiş, büyük bir haksızlık. Bu büyük haksızlık aldatma da olabilir arkadaşlar. Yani kandırılmış, aldatılmış olabilirsiniz. Büyük bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Çünkü sizi burada bir kılıç kraliçesi olarak gördüm. Şimdi arkadaşlar kılıç kraliçesi çok rest çeken şey bir kadındır ya bu. Mantıkçı bir kadındır veya adaletçi bir kadındır. Ve der ki sen bana bunu yaptın, ben sana bunun hesabını soracağım. Şimdi kılıç kraliçesinin altında şeytan kartının vermesi ise arkadaşlar bakın. Burada sizi çok negatif görüyor arkadaşlar maalesef ki. Yani sizden yöne baktığında çok olayı negatif görüyor. Negatif gördüğü için de durumu askıya almış durumda. Ve ya burada hani sizin gidişiniz, hüzünlü bir ayrılık yaşanmış. Ve siz giderken hiç müdahale yapmamış. Sizin şu durum içerisinde zaten eliniz kolunuz bağlı. Aslında şöyle bir durum var arkadaşlar.
Bu durumu askıya almış ama ilerleyen vakitlerde, şuraya erime kartı geldi ya. Bakın, erime kartı ilerleyen vakitlerde durumun düzelebileceğini gösteriyor. Ben bu sürecin çok uzun süreceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bir barış anlaşması imzalanacak ama bu süreç çok uzun olur. Yani en azından kişinin zihni şu anda size baktığında çok aşırı negatif. Çünkü burada büyük bir olay olmuş, büyük bir tartışma. Ne bileyim üçüncü kişiler araya girmiştir, ne bileyim büyük bir kavga yapılmıştır, aldatma olmuştur, ihanet olmuştur vesaire vesaire. Ha bu kişi sizden vazgeçmiş mi? Ben vazgeçtiğini görmüyorum. Onu söyleyeyim. Yani burada bir kafa karışıklığı yok. Ama sadece şu var. Bir şeyler için kendi hayatına çaba gösteriyor. Onları düzelttikten sonra sizin hayatına gelebilir. Yani bu kişinin en başta kendini düzeltmesi gerekiyor. Kendi hayatındaki işleri yoluna koyması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu süreç uzayabilir. Barış var mı? Çok uzun vadede evet var arkadaşlar ama uzun vade. Bunun için uzun vade çünkü bir de şöyle bir durum var. O gelse bile, yani bu kişi adım atmayacak ama hani çok uzun vade belki. Anın enerjisine gelse bile siz istemeyeceksiniz. Kabul edin arkadaşlar, ağzına işte kötü kullanmak istemiyorum ama hani şey yapacaksınız yani, kavga edeceğim diyorsunuz. Gelsin hesap soracağım, gelsin şunu yapacağım, gelsin bunu yapacağım. Bu kişi de bunun farkında. O yüzden şu an hevesiniz kursağınızda kalacak ama şu kötü enerjinin hayatınızdan, aranızdan çekip gitmesi lazım. Yani süreç, zaman istiyor arkadaşlar. O yüzden zamanla olacak olan bir şey, bir adım görmüyorum. İlk önce o kötü enerjinin aranızdan çekilmesi lazım. Yani bu da sizin belki intikam, belki hesap sorma enerjiniz. Şimdi üçüncü objeyi seçenler için açıyorum arkadaşlar. Şöyle kılıç dokuzlusu, değnek üçlüsü, değnek beş, kupa beşlisi, tılsım kralı. Bu hafta enerjilere ne oldu? Yani adım atacak, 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 birden böyle enerjiler değişmiş. Yani burada artık aslında şöyle bir iyi tarafı da var bunun. Diyeceksiniz ki nesi iyi bunun ya? Hani ben içimdeki o hani öfkeyle baş başa mı kalacağım? Arkadaşlar zaten Mars retrosu. Mars ne demek? Kavga demek. Retrosu ne demek? Kavganın büyümesi demek. Yani bu süreç içerisinde bence sakin ve uzak kalmanız daha doğru. Bence gökyüzü olması gerektiği gibi davranıyor diyebiliriz. Bu süreçte kendinize böyle iyilik yapın. Gidin ne bileyim kitap okuyun, kendinize özen gösterin, gidin kendinize bakım yapın. Umut! Anne şunu şuradan alır mısın? Kusura bakmayın arkadaşlar.
Bakalım. Yakın zamanda olaylar olmuş. Sanki bu şey dolunayından mı etkilendiniz? Ay, herkes böyle inanmıyorum. <laughs> İnanamıyorum şu an. İnanamıyorum. Balık dolunayı mı çok etkiledi sizleri arkadaşlar ya? Üçüncü destenin üçü de aynı mı olur? İçe dönme, bir hesaplaşma, kafa karışıklığı burada da aynı. Arkadaşlar ben burada adım görüyorum ama bakın burada hani barış var. Ama bu kişi var ya, bu kişi var ya hani yaptıklarından pişman olmuş aslında. Evet, üçüncü desteği de seçtik. Yaptıklarından pişman olmuş. Burada yaptıklarımdan pişmanım enerjisi aldım. Zaten direkt bunu aldım. Sizi aldattı mı? Yalan mı söyledi? Arkanızdan iş mi çevirdi? Kurnazlık mı yaptı? Ne yaptıysa burada arkadaşlar yapmış bir şeyler. Ne yaptıysa sizi kaybetmiş ve çok pişman olmuş. Ya şunu diyor ya, ben hayatımın güneşini kaybettim. Ben hayatımın ışığını kaybettim. Ve arkadaşlar çok karamsar, çok kötü bir enerjide görüyorum kendisini. Kendi içine yönelip böyle sizden tarafa bakıyor. Yani sizden yönünü hiç çekememiş, görüyor musunuz? Hani burada ne var biliyor musunuz? Gerçekten hayatımın ışığını kaybettim enerjisi var. Ve ben yanlış yaptım durumu var. Ve bu kişi bakın burada kendi içine yönelip, inzivaya çekilip, kendiyle baş başa kalıp bu konuyla ilgili aydınlanmaya çalışıyor. Sorguladığı şey bitti mi enerjisi? Gerçekten bitti mi? Sizinle mutlu olduğu günlerin hayalini kuruyor. Bununla birlikte çok üzülüyor. Sizi üzdüğünün, kırdığının da farkında. Ama yüzleşme enerjisinde değil arkadaşlar. Bu arada aranızda gerçekten ciddi bir boşanma süreci varsa onu söyleyeyim. İstemiyor arkadaşlar. Boşanmak istemiyor. Onu söyleyeyim. Boşanma gibi bir süreciniz varsa boşanmak istemiyor sizden. Ondan sonra yüzleşmeye de karşı birazcık daha isteksiz. Çünkü yaptığı hatanın farkında. Hala da o kaos enerjisini içinden atamamış. Ne yapacağını bilmiyor arkadaşlar. O yıkım enerjisini, o kötü enerji içinden atamamış. Ve burada sizin ne yapacağınızı, sizin ne durumunda olduğunuzu, onu affedip affetmeyeceğinizi bilmediği için bekleme enerjisinde. Bu kişi adım atar mı? Atar arkadaşlar ama uzun sürer.
Yani burada gerçekten çok üzüldüğünü, aslında ayrılmak istemediğini, sizden vazgeçmek istemediğini, hala da aklının fikrinin sizde olduğunu ama bir türlü bununla ilgili bir atak yapamadığını, burada maddi sıkıntılar olabilir. İkilemde kalmış. Çünkü ikilemde kaldığının sebebi de çok belli bariz arkadaşlar. Neden? Çünkü sizi azize olarak görüyor. Niye? Çünkü size geldiğinde bir bilinmezlik var ortada. Yani sizin ne yapacağınızı bilmiyor, sizin nasıl davranacağınızı bilmiyor, sizin nasıl gönlünüzü alacağını bilmiyor. O yüzden beklemeyi tercih etmiş arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar burada adım enerjisi var ama uzun vade, çok uzun vadede belki de var. Belki bu çok uzun vade arkadaşlar 2-3 ay anca vurur çünkü retrolardayız. Retrolar kişinin zihnini engelliyor. O yüzden belki 3-4 aya bir adım atabilir. İki vadede olabilir. 2 ay sonra bir adım atabilir. Bu ama uzun vadesi var yani hemen 15 gün sonra çıkıp gelmeyecek yani. Çünkü burada yüzleşme enerjisi yok ve ya yaptıklarından çok pişman arkadaşlar ve sizin nasıl bir enerjide olduğunuzu bilmediği için bu şekilde ve burada boşanma enerjisi varsa arkadaşlar, evliyseniz bu kişiyle ve boşanma durumu söz konusu, boşanmak istemiyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Gerçekten istemiyor. Yüzleşmek de istemiyor şu anda, boşanmak da istemiyor diyebilirim. Şu an beklemek istiyor, kendini dinlemek istiyor ve daha sonrasında yüzleşmeye hazır olacakmış gibi geldi bana. Çünkü hazır değil arkadaşlar. Hazır değil. Kararsız bir enerjide. Ama bu sizden vazgeçtiği bir enerji değil arkadaşlar. Burada ermiş kartı sizden vazgeçtiğini değil. Çok kötü bir şekilde içine çekildiğini, ne yapacağını bilmediğini, yön, yol aradığını gösterir. Ben burada uzun vadede açısından en yüksek aldığım enerjiyi söyleyeyim. Uzun vadede adım enerjisi alıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani adım enerjisi burada net alıyorum. Hani mesela diğer destelerde belki olabilir dediğim bir tane deste vardı ama burada belki demiyorum. Uzun vadede net adım enerjisi alıyorum diyorum. Arkadaşlar bu şekildeydi açılımımız. Umarım memnun kalmışsınızdır. İlişkiler böyle bir hırpalanmış gibi geldi bana. Vallahi hiç iyi şeyler almadım destelerden. Onu söyleyeyim. Umarım size bir faydam dokunabilmiştir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.